Çılgın bir deneyin başındayız Ayşe Hanımcığım. Neler hissediyorsun?
Neler mi? Çılgınlık baştan yine başa.
Çılgınlık başa bela diyecekti sanırım Ayşe Hanım.
Evet, çılgınlık başa bela. Baştan başa da gidiyor böyle çılgınlıklar. Neden oluyor ben de anlamıyorum.
Ayşe Hanım, ben bu kazmanın üzerinden aracımla geçmek istiyorum.
Evet. Geçersin.
Bu kazma çok keskin ama.
Tekerde. Tekerde keser.
Keser mi lastiğim acaba?
Tekerde 17 parçaya ayrılır.
Keser mi kesmez mi?
O zaman da tekeri görersin.
Hadi bakalım, tekeri gümletecek mi, gümletmeyecek mi? Böyle mi koyayım? Bu şekilde mi?
O şekilde o ki çok cana batsın.
Bu şekilde mi? Tamam. Tamam, bu şekilde koyuyoruz. Aynı bıçakları koyduğumuz.
Evet.
Son kararımız mı?
Evet, son kararımız.
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Ama akşam oldu, kalırız burada patlarsa.
Adem Şenses gel götür.
Adem şey ses gelir mi? Bu ucuna çıkacağım. Bundan da lastiğe şeye basacağız, tamam mı?
Tamam.
Şeye basacağız.
Evet, gel. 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 Çık. Aç bu tarafa. Gel. Düşürdü. Olmadı.
Hazır mısın?
Hazırım, gel. Devrildi. Gel. Gel.
Ne oldu?
Bastın geçtin ama devrildi. Şey demedim.
Basıncı mı devrildi?
Evet, üstündeydi.
Hazır mısın? Şimdi basıyorum. Böyle. Şimdi bu sefer üstünden karşıya geçeceğim.
Hadi bakayım. Tekerde balta da senin tekere geçerse o zaman görürsün.
Bence biraz uzak dur.
Gel.
Ne oldu?
Devrildi, olmadı.
Şu an ne tarafa yattı?
Yine bu tarafa yattı. Benden tarafa yattı.
Vallahi kaç kere geçtik, yatıyor kazma ama kesmiyor, batmıyor. Gördüğünüz gibi kazmanın üstünden. Bakın o zaman şöyle yapıyoruz. Bir sefer şöyle. İyice dayadım, tamam mı?
Hı hı.
Bak şöyle. Aziz Allah.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Bu sefer ucunu o yana yatırdım. İyice dayat. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer içeri doğru yatırır kesin.
Nasip bir dene bir daha.
Son kez. Hazır mısın?
Evet.
Yatırmadan geçersek üstünden başarırız, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
Gördüğünüz gibi hilesiz, hurdasız üstünden geçmeye çalışıyorum. Devriliyor ama tekrar deniyorum. Şimdi tekrar deneyeceğim. Buraya tam basıyoruz. Sanıyorum patlamayacak. İnşallah öyle düşünüyorum. Tekrar geçeceğim şimdi. Tekrar deneyeceğim. Kazmanın üstünden geçeceğim bu sefer. Çek Ayşe Hanım şimdi. Çekiyor mu?
Evet.
Bak. Şurayı şöyle koyalım. Biraz daha koymamız lazım şurayı. İyi mi böyle?
İyi.
He?
Bence iyi. Bence iyi.
İyi mi? Şöyle tutuyor.
Hazırım 1, 2, 3. Aha bu sefer devirmeden geçtin.
Say mı diyorum?
O
Başardık Rupi.
tarafa geçince devrildi.
He?
Üstünden geçtin.
Harika.
Bir daha dene istersen.
Ben devrilir diyorum ama devrilmeden patlatmadan geçtik mi? Tut bana. Tut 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 tut. Devirmeden patlatmadan başardık mı?
Devrildi ama sonradan devrildi.
Yupi. Üstünden geçtik ama.
Tabii canım üstünden geçtin.
Güzel geçtik yani. Olay bitmiştir.
Evet.
Goodbye.
Bir daha yapabilirsin.
Evet, kazmanın üzerinden geçme deney videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Hoşça kalın.